Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir değerli metallere bakalım. Öncelikle gümüşle başlayacağım. Gümüşle ilgili çok sık aldığım bir soru var gene. Orta uzun vadeli hedeflerimin ne olduğu soruluyor. Burada tabii önce şunu bir belirlememiz lazım. Orta uzun vade dediğimiz süreçler nedir? Genelde orta vade 6 ay ile 1 yıl arası kabul edilir. Uzun vade ise 1 ila 3 yıl arasıdır. Ancak tabii içinizde biliyorum ki çocuklarının geleceğini düşünerek birikim yapmaya çalışanlar da var. Dolayısıyla bunu 3 yılda sınırlı, uzun vadeyi 3 yılda sınırlı tutmak çok da gerçekçi olmayabilir. O nedenle aslında ne kadar uzun vadeli bakarsak bakalım, kısa vadeden başlayarak hedefler belirlemek çok daha sağlıklı olacaktır. Burada da kısa vade için aşağıda bir 31.80 desteğimiz önemli diyorduk. Bu bölge korunduğu takdirde, hatta bunun 31.50-31.30'a kadar sarkmalarının da normal olacağını son analizde bahsetmiştim. Şu an için bunu yaşıyoruz. Bu bölge çalıştığı takdirde minimum yukarıda hedefimiz 36.40-37.5 olacaktır. Bu bizim kısa vadeli ulaşabileceğimiz son derece makul bir hedef. 37.5 üstü hareketler almaya başladığımızda orta vadeli hedefimize yavaş yavaş geliyoruz. Bu da gene geçmişte hatırlarsanız şu yatay banttan kaynaklı formasyon hedeflerimiz vardı. Bu da 40-43 dolar arasını gösteriyor. Fakat bizim burada esas hedefimiz bakın 2011 yılında gerçekleşen, şöyle haftalık grafiklere geçelim daha net görmek için. 2011 yılında gerçekleşen tepe bölgemiz olacak. Bu da 49-50 dolar aralığı. Bu tarz bir hareket geldiği takdirde de bakın burada büyük bir çanak formasyonu oluşmuş olacak. Dolayısıyla burada 50 dolar üstü kapanışlar almaya başladığımızda da uzun vadeli hedeflerimiz belirmeye başlayacak. Bu da minimum şu çanak yüksekliği kadar bir hedef olacaktır. 85 dolar civarları bir yükseliş getirir. Ancak bu önümüzdeki 1-2 yıl içinde mi olur yoksa 5 yıla uzanır mı? Bunun vadesini bilmek pek mümkün değil. Hatta bu noktada bakın analizi daha da genişletip biraz da konuyu abartacak olursak, uçuk hedefler belirleme aşamasına gelirsek 1980'lerden başlayan bir süreç takip ediyoruz. Burada 50 doların geçilmesi bu devasal fincan kulp formasyonunun da tamamlandığını gösterecek ve 80-85 dolar minimum şu kulp yüksekliği kadar olsa da ana hedefimiz şu çanağın, büyük çanağın hedefi olacak. Bu da 100 doları bize gösteriyor.
Ancak tabi burada 44 yıl geriye giderek grafiklere baktığımızı unutmayalım. Dolayısıyla bu kadar uzun sürenin hedefi de öyle 3-5 yılda gelebileceğini ben düşünmüyorum. Ancak yine geçmişte çok soru almıştım. İlkokula yeni başlamış çocuklarının üniversite eğitimi için veya gelecekleri için birikim yapmak isteyenlerin de bu tarz hedefler belirlemesinde bir sakınca yok. Ancak tabii bütün bu hedefleri adım adım takip edeceğiz. Bunun da ilk adımı olarak aşağıda 31.80'ler kırılıyor mu? Öncelikle bugünlerde buna çok dikkat etmemiz gerekecek. Burada 31.50, 31.30'lara kadar sarkmalar olabilir dedik. Trump'ın seçilmesiyle birlikte bu tarz bir hareket gelse de bakın bu bölgeden güçlü alımlar şu an için takip ediyoruz. Bu destek bölgemiz korunduğu zaman da yukarıda öncelikle bir önceki tepemiz 34.86 takibimizde olacak. Ancak ana hedefimiz bakın şu son yükselişin düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz o 36.40-37.5'a doğru hareketin devamı beklenebilir. Ancak tekrarlıyorum, bu haftanın kapanışı çok kritik olacak. 31.80 altında kapanış almamamız gerekiyor. Buradan gümüşün düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde de aşağıda 31.62-31.45 bölgesi yeni destek bölgemiz olacak. Korunduğu takdirde de yukarıda esas takip etmemiz gereken 33.14 direncimiz hala güncel. 33.14 üstü hareketler burada yükselişin başlamış olabileceğini bize gösterir. Yukarıda da gene 33.30 ve 33.68 direnç bölgelerini takip ediyor olacağız. Buradan ons altına geçecek olursak ons altının günlük grafiklerinde haftayı analiz ederken 2600'ün önemli olacağını söylemiştik. 2600-2630 aralığı takip edilecek. 2700 şu an için psikolojik de bir destek bölgesi şu an için çalışmakta. Dolayısıyla daha henüz altında bir düzeltmenin dahi geldiğini söyleyemiyoruz uzun vadeli yatırımcılar için. Ancak 2600 altındaki olası kapanışlarda da 2433-2447 uzun zamandır bahsettiğimiz maksimum düzeltme sınırı bu bölgenin kırılması ile birlikte tekrar 2287-2300'leri hedefe alacaktır. Ancak şu an için altının da son derece güçlü durduğunu söyleyebiliyorum. Burada şöyle bir algı var. Trump'ın seçilmesiyle birlikte faiz artışlarının başlayacağı yönünde bir beklenti var. Fakat orada bir konunun yanlış anlaşıldığını görüyorum. Trump geçtiğimiz haftalarda faiz indirimlerine karşı bazı açıklamalar, söylemler yapmıştı. Bunun sebebi faiz indirimlerine karşı olması değil, seçimlerden önce gelebilecek bu faiz indirimlerinin piyasada ekonomiye yönelik pozitif bir algı oluşturması, dolayısıyla Mevcut hükümete pozitif bir yansıması olacağı yönündeki söylemlerinden kaynaklanıyordu. Yani burada Trump'ın faiz indirimlerine karşı olduğu yönünde bir söylem belirlemek çok doğru olmayacaktır. Kaldı ki 2016 sonrası Trump dönemine baktığımızda da Trump'ın her zaman düşük faizi de desteklediğini biliyoruz. O nedenle böyle bir algı yanıltabilir. Faizler artacak, bundan dolayı da altın ve gümüşte düşüşler başlayacak gibi bir algı doğru olmayacaktır. Kaldı ki hemen şimdi akabinde bir faiz kararı da gelecek. Bunu da yakından takip edeceğiz. Ancak Trump'ın faizleri arttıracağı yönündeki söylemlerin doğru olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ancak biz gene tabii grafiklerimize dönüp bakacağız. 2600 korunduğu sürece altında orta uzun vadede problem yok. Buradan altının düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın şu yükseliş süreci takibimizdeydi. 2789'dan başlayan bir satış süreci ve burada bakın bir omuz baş omuz formasyonu da oluşmuş durumda. Dolayısıyla aslında gelen bu satışlar son derece normal. Bugün için destek bulduğu bölge şu son yükselişin 2600'den başlayan yükselişin %50'sinden destek bulmuş durumda. Ancak burada zaten maksimum düzeltme sınırı olarak aşağıda 2673-2666'yı belirlemiştik. Bu bölgeye kadar olası geri çekilmeler 2600'den başlayan yükselişin düzeltmesini yaptı ve yükselişe devam ediyor diyeceğimiz bir süreci gösterir. Ancak kısa vadeliler için artık 2606 altındaki hareketler sıkıntılı olacaktır. Zaten bu tarz kırılımlarda kademeli ufak pozisyon kapamalar, risk azaltmalar sağlıklı olacaktı. Bunu uzun zamandır konuşuyoruz. Önümüzdeki günlerde 2666-2673 oldukça önemli bir destek bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi buradan platine geçecek olursak platin önemli bir destek bölgesine ulaştı. Orta uzun vadeli bakanlar için burada aslında iki dalga hareketini analiz etmemiz gerekir. Bir tanesi 895'ten başlayan ve 1050'lerde son bulan yükseliş. Ayrıca bu yükseliş içinde oluşan bakın şurada iki dalgalık bir hareket var. Bunun son dalgasının da gene düzeltme seviyeleri takip edilmeli. Buradan baktığımızda da geçmişte bakın şu alanın önemli olduğunu görüyoruz. 979-975 bölgesi önemli olacak. 975 altı kapanışlar görmediğimiz sürece 939'dan başlayan şu yükselişin düzeltmesini yaptık deriz. 975 altı kapanışlarda da 950-940 bölgesi gene önemli bir destek bölgesi olacak. Hem şu son bakın yükselişin başladığı bölge, aynı zamanda 895'ten başlayan yükselişinde maksimum düzeltme sınırı olacak. Bu tarz düşüşlerin ben gene alım için oldukça güzel fırsatlar olacağını düşünüyorum. Burada Trump'ın seçilmesinin de platine gene pozitif yansıyabileceğini düşünüyorum. Sonuçta şöyle bir algı vardı Ukrayna-Rusya savaşından dolayı ve Rusya'nın da dünyadaki en büyük platin tedarikçisi olduğunu da düşündüğümüzde platinin baskılandığı yönünde bir algı vardı. Trump'ın seçilmesi de gene bu algı için oldukça pozitif bir durum gösteriyor. Fakat tabii biz gene bu tür algılar üzerinden yatırımlarımızı yönlendirmek yerine fiyata odaklanacağız. Ve aşağıda 980-975 desteği şu an için çalışıyor mu bunu takip edeceğiz. Olası geri çekilmelerde de gene geçmiş dönemdeki fiyat hareketlerinden yola çıkarak platinin bir 5-6 ay gecikmeyle altın ve gümüşün yükselişine katıldığını düşünüp bu tür geri dönüşleri yakın stoplu alım fırsatı olarak değerlendirmeliyiz. Buradan platinin düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın şu yükseliş sürecindeki bir destek bölgesi şu an için çalışıyor. Ancak 940'lardan başlayan şu yükselişin aslında düzeltme sınırının altına inmiş durumda. Burada kısa vadeli yatırımcılar aşağıda 975-972 bölgesini yakından takip etmeli. Yükselişlerin başladığını söyleyebilmemiz için, alımların güçlendiğini söyleyebilmemiz için de 1004'ün yukarıda kırıldığını görmemiz gerekiyor. Bu tarz bir harekette tepkinin güçlendiği bir süreci bize gösterecek ve 1024-1020 gene önemli bir direnç bölgesi olacak. Ancak şu an için yeni yatırımcıların bir miktar daha beklemesi sağlıklı olacaktır. En azından yukarıda alımlar için 1004'ün geçildiğini görmemiz çok daha sağlıklı bir karar olacaktır. Çünkü burada satışların bir miktar daha derinleşmesi 950-940'lara kadar devam etmesinde de bir sakınca yok. Buradan paladyuma geçecek olursak paladyumla ilgili değişen bir şey yok. Burada fincan kulp formasyonumuz vardı. Bunun ana hedefi olarak aşağıda 984-949'u zaten beklediğimizi konuşmuştuk. Yukarıda da şu kulbun daha sığ kalma ihtimalini 1979'un kırılıp kırılmayacağını konuşuyorduk. Bu bölgenin kırıldığını görüyoruz ve şu anki hedefimiz 984-949 arası olacaktır. Burada yaklaşık bir 50 dolarlık alan var. Bu bölgeye ulaştığı takdirde gene düşük zaman dilimlerinde olası dönüşleri yakalamaya çalışacağız. Ancak şu an için beklentimiz dahilinde hareket ettiğini söyleyebilirim. Buradan paladyumun düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın bir destek bölgemiz vardı. Şu yükselişin başladığı bölge bu bölgeyi ihlal etmeye başladı. 1059-1045 kırıldığı takdirde ilk hedefimiz 980-973 aralığı olacak. Bu tarz bir kırılımın gelmesi ve bu bölgeye ulaşması da gene bizim beklentilerimiz dahilinde.
O orta uzun vadeli hareketin sonlandığı bir süreci bize gösterebilir. Önemli bir destek bölgesidir 982-973 düşük zaman dilimlerinde. Evet, değerli metallerden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.